Merhaba herkese. Bugün size güzel bir Cambridge mülakat sorusu çözeceğim. Soru aslında ba- matematik bağlamında değerlendirildiğinde çok zor sayılmaz ama mülakata gittiniz ve karşınıza bu soru çıktıysa eminim ki matematik çalışmadan gittiyseniz şayet biraz zorlanacağınız muhakkak. Haydi gelin bu soruyu birkaç yolla çözelim ve içinizi ferahlatalım eğer Cambridge mülakatına gidecekseniz. Soru çözmenin birkaç yolu var. Öncelikle tabii ki kolay yolu tercih edeceğim. Kolay yolu size anlatmadan önce hemen formülünü anlatalım. Burada A artı B olacak. Eksi iki çarpı A çarpı B. Bu da neye eşittir? Büyük A, yani hangisi A ve B'den hangisi büyükse A varsayalım. A eksi kök B. Yani çarpımları burayı, toplamları da burayı verecek. O halde buradaki temel mesele şu. Burada on var ama kaç olması gerekiyor? iki. O halde bunu gelin sizinle içeriye alalım. Eksi, ben buraya ne diyebilirim? iki çarpı beş diyebilirim. beşi içeriye nasıl aldık? yirmi beş. yirmi beş ile altıyı çarparsak o da bize haliyle yüz elliyi verdi. O zaman iki çarpı yüz elli. Formülümüzü hatırlayalım. Çarpımları burayı, toplamları da elli üçü verecekti. yüz elli kaçla kaçın çarpımıdır diyecek olursanız eminim ki bunu herkes tahmin edecektir. elli ile üç. Başka sayılar da olabilir ama toplamları aynı zamanda burayı vermesi gerekiyordu. O zaman çözümümüz kök elli eksi kök üç olur. Kök elli sayısını da nasıl yazabilirim? beş kök iki, yirmi beş çarpı ikiden dolayı eksi kök üç. Ne olacaktı? Büyük eksi kök üç. Yani büyük eksi küçük. Ve devam edelim. Farklı bir yolla çözelim. Varsayalım ki formül bilmiyorsunuz ve burada mülakattasınız. Tırnaklarınızla bu soruyu çözmeniz gerekiyor. O zaman düşünelim. Öncelikle elli üç sayısını buraya yazdım. Bu ifadenin dışarıya çıkabilmesi için bir şeyin tam karesi olması gerekiyor. A eksi B'nin karesini isterseniz aklımızda tutalım. A kare eksi iki A B artı B kare. O halde şunu biraz daha düzgün yazayım. elli üç eksi iki çarpı beş çarpı kök altı. Sevgili arkadaşlar, burada tabii ki ufak bir trik yapacağım. Kök altı kaçla kaçın çarpımıdır? Kök üç ile kök ikinin. Eşittir diyorum. Eşittir diyorum. elli üç eksi iki çarpı beş çarpı kök üç. Arkasından da buraya ne koyabilirim? Bir tane kök iki. Şimdi elli üç burada bakılacak olursa ikiyi almayın arkadaşlar. Burada zaten iki var. O zaman ya beş kök üç ile kök ikiyi alacaksınız veya beş kök iki ile kök üçü alacaksınız. Ne olacak? Şöyle düşünelim isterseniz. Acaba bu beş kök iki eksi kök üçün parantez karesi mi?
Birincinin karesini aldım. yirmi beş çarpı ikiden elli. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki çarpı beş kök iki çarpı kök üç artı ikincinin karesi yani üç oldu. Bakıyorum ifadeyi düzenleyecek olursam elli ile üçü topladım. elli üç yanında da ne var? iki çarpı beşten on kök altı. on kök altı. Şurası beş kök iki. on kök altı. Devamında da ifadeye bakıyorum. Birinci ifadeyi verdiği için ben ne diyeceğim? Burası beş kök iki eksi kök üçün karesidir. Ama mutlak değerce çıkacak. beş kök iki eksi kök üç. Mutlak değerden de kurtardık ifadeyi büyük eksi küçük olarak. Cevabımız ne geldi? beş kök iki eksi kök üç. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Her akşam aynı saatte görüşmek dileğiyle.